Evet arkadaşlar, biz de akıma uyduk. TikTok hayat hileleri çekiyoruz değil mi Zafer? Evet, ilk hayat hilemize geçelim. Şimdi sürpriz yumurta kutusu. Biliyorsunuz böyle çikolata içinden oyuncak çıkıyor. Ona delikler açıyoruz. Böyle. Biz delikleri açalım ve tekrar sizle olalım.
Evet.
Evet, delikleri açtık. Değil mi Zafer?
Evet.
Evet, şimdi tam şurasından geçiş yeri var ya, hani bilirsiniz. Şurasından bir ip bağlıyoruz. Bağladık mı?
Evet.
Bağlıyoruz. Hala bağlıyoruz. Birazcık sıkı olsun. Belki ileriki zamanlarda kullanırız. Şimdi içine ne koyuyoruz? Çay. Siyah çay. Birazcık dökülüyor.
Evet. Şimdi nasıl kalmışım? Hepsini mi?
İşte dolacak kadar koyalım birazcık.
Evet arkadaşlar, dolacak kadar koyalım.
Evet, koyduk şöyle, görüyorsunuz. Kapatıyorum.
O karıştıralım şöyle.
Kapattım. Şöyle bir çalkalayayım. Şimdi kaynar su. Çok sıcak. İçine koyuyorum. Sallama çay oldu. Gördünüz mü? Ve uzun ömürlüdür kendileri. Aa, çok sıcak. Oradan bana bir bez verebilir misiniz?
Ben vereyim.
Ben alayım.
Yok, ben alırım.
Ben alayım.
Arkadaşlar.
Evet, peçete aldık şimdi. Peçete aldık. Koyuyorum.
Kay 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 kay.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi bu batmıyor. İzlediğim videoda batıyordu.
Tabii.
Kandırıldık mı yoksa?
Tabii su ondan.
Dur.
Bak abi şimdi su çok koydun ya.
Şöyle yapalım.
O yüzden yukarı gitti değil mi?
Suyun miktarı yoğunluğu eklememiş. Ama bakın rengini vermeye başladı, olacak gibi. Sadece birazcık batma sorunu var.
Sana gibi.
Onda bence bir çözüm bulunabilir. Evet, biz rengini verince tekrar sizle olacağız.
Evet.
Evet. Arkadaşlar yaklaşık 7-8 dakika geçti. Şöyle çaya rengini verdi. Artık içilebilir. Şey olabilir.
Ben içeceğim.
Çok güzel oldu. Hadi başka bir hileye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki hileye geçiyoruz. Lazım olanlar bir tane bıçak, bir tane yumurta, bir tane de telefon.
Evet.
Şimdi buradan bir şey alıyoruz. Şöyle.
Ben alırım mı?
Aldım ben. Şimdi bunun içindeki yumurtayı akıtacağız.
Bunu tutayım mı?
Bu kadar akmıyor zaten, bir dur.
Şimdi yumurtalar da sallıyor değil mi? Nasıl?
Şunu alsana.
Dur alayım ben.
Dur, elim pis.
Bakın.
Rahatlatıcı video.
Şimdi kessene. Durmuyor.
Yumurta bayağı boşaldı içi. Tamamen boşaltacağız böyle.
Şimdi sallasana. Salla böyle.
Sallayınca çok olmuyor. Şöyle yapınca oluyor.
Birazcık daha büyük. Büyük aç o zaman.
Evet, şimdi sarısı geliyor.
Şimdi birazcık daha büyük aç o zaman.
Hayır Zafer.
Şimdi ondan sonra şunlarını sileceğiz değil mi? Değil mi? Değil mi?
Verelim.
Şunlarını.
Evet.
Pis ya.
Birazcık sileriz orayı. Tamam, tamamen aktı içindeki.
Şimdi peçete al.
Şimdi ben peçeteyle onu siliyorum. Şurasını. Zarar vermeden yumurtaya. Şöyle. Şu an yumurta o kadar hafif ki ilk defa böyle bir hafiflikte yumurta şey yaptım. Şimdi karanlık bir yere gitmemiz lazım. Videoyu durduralım. Karanlık bir yere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi karanlık bir yere geldik. Kamerayı yaklaştır azıcık. Böyle oluyor.
Tuvaletteyiz. Tuvalet.
Çok güzel böyle gece lambası oluyor. Aya benzedi, kraterlere benzedi. Bu hilede başarılı.
Ama fotoğraftan
Şöyle bakın, çok güzel.
bakınca ama yakından bakınca şey oluyor, sarı.
Evet.
Sarı gözüküyor.
Evet. Evet. Bir dahaki. Evet arkadaşlar. Sıradaki hilemize geçelim. Bunun için bir limon, bir çakmak, bir de muma ihtiyacımız var. Şu çakmağı yakar mısın?
Anneciğim. Anneciğim diyeceğim.
Tamam anneciğim.
Güzel değil mi?
Evet. Şimdi mumu buraya sabitlememiz lazım. Birazcık aksın. Akıyor, akıyor.
Akıyor.
Daha da çok yaklaşma, tehlikeli.
Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı lütfen unutmayınız.
Ayşe, ben böyle duracağım.
Allah, dur, yanlış oldu. Birazcık daha şey yapmamız lazım, akıtmamız lazım. Kokmamışım şey.
Ayşe, ya bana doğru değilsin.
Nefes alma.
Senin kolun yanarsa ya da evler yanarsa.
Yapmışım küçücük mum yani. Senaryo yazdın sen de 2 dakikada.
Bilmem. Anladım.
Evet, şimdi bu birazcık tehlikeli bir şey. Böyle oluyor işte.
Bir
Birden fışkırmasını istiyordum şöyle yandan. Şöyle.
Oy!
Gördünüz mü, ateş fışkırıyor.
Bir kez daha. Bir kez daha.
Ve söndü. Evet, bu da başarılı sayılır. Şöyle fışkırsaydı böyle diye olsaydı daha güzel olacaktı. Ama sıradaki TikTok hayat hilesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki hilemiz için sabun, herhangi bir marka olabilir. Su var içinde ve beze ihtiyacımız var.
Bir.
Şimdi birazcık bunun içine sabun koyuyoruz.
Açalım şöyle iyice.
Ben şöyle karıştırayım elimle azıcık.
Şöyle açalım iyice.
Azıcık daha koyayım. Tamam, azıcık karıştıralım şimdi.
Arkadaşlar.
Şimdi ver Zafer o bezi bana. Bezin şöyle ortalarına doğru birazcık sudan döküyoruz. Tamam,
Çok döktüm birazcık.
şimdi arkasını döndürüyoruz.
Oo!
Gördünüz mü? Sen de yapmak ister misin?
Evet. Çok güzel.
Üfle.
Ben de.
Hayır, ağzına değdir. Bak.
Tamam.
Oldu bak kardeşim.
Minicik araba ama.
Olsun, sen de miniciksin. Dur, başka yerine yapalım sana da. Şuraya dene. Dur, ben yapayım.
Oha! Oha!
Koronavirüsü var biliyorsunuz. Böyle yapın, ellerinizi yıkamış olun. Tamam Zafer, bir de sen yap. Şuraya yapalım sana da. Sonra da öbür hayat hilemize geçelim. Bakalım olmuş mu? Bakalım yapmış mısın? Aa! Canım kardeşim benim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu hayat hilemiz de böyleydi.
Abi şey.
Videoyu yani bu hayat hilesini şöyle bitirmek istiyorum.
Dur. <laughs>
Evet. Öbür hayat hilesine geçelim.
Merhaba arkadaşlar.
Son hilemize, hayat hilemize, TikTok hilemize geldik. Şimdi gerekli olanlar bir çöp şiş, bir kapak, makas ve bir çakmak.
Göbek. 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 <laughs>
Yakar mısın?
Bir makas.
Şöyle ucuna böyle şey yapmamız gerekiyor.
Şöyle göstereyim size de.
Tamam. Yeterli olmuş mu? Yeterli olmamış.
Belki daha anne.
Yapmadan ama. Bakalım. Delindi. Olmadı. Ne oldu? Dur şöyle yapacaktık. Pardon.
O kaçtı şöyle. Yemek yapar gibi.
Elim yandı azıcık. Arkadaşlar biz bunu yapıp size gelelim. Olacak şey, bunu böyle ısıtacağız. Sonra şu şişi böyle geçireceğiz. Evet arkadaşlar yaptık. Böyle uzadı yani. Şuradan şöyle deldik. Şimdi burayı kesiyoruz. Ucunu boşaldı. Şimdi bunu şöyle tutuyoruz.
Koyduk, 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 koyduk. Ayşe.
Gördünüz mü?
Su gibi oldu değil mi?
İşte mesela böyle koyuyoruz.
Su içeceğim.
Bu TikTok hayat hilemizde başarılı. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İçmemişim.
Neden?
Son ve de hayırlı Ramazanlar.
Abişim.
Hayırlı Ramazanlar yani.
Hayırlı inşallah.
Allah inşallah oruçlarınızı kabul eder. Dualarınızı kabul eder. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Biz Zafer TV'yiz.
Evet.